Biz en son şeye yaklaş... Efe! Hop! Efe!
İnşallah aşağı uçarsınız. Bakayım.
Evet. Süper.
Efe! Efe geçmiş olsun.
Hemen geliyorum.
Ya ne vuruyorsun oğlum?
Ha pardon, özür dilerim.
Ne vuruyorsun lan? Kime vuruyorsunuz oğlum? İndirtmeyin beni tırımdan bak.
Bak bak. Bak bak. Iveco almışlar, bana şekil yapıyorlar.
İndirtmeyin beni tırımdan. Ben ev almaya gideceğim bugün. Lütfen masraf çıkarma bana.
Harbiden.
Hadi devam. Ya sen nasıl pilotsun, önümüzü kesiyorsun kardeşim. Hadi devam. Arkadaşlar bugün ev almaya gidiyoruz. Oğuzhan ve Efe ile birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Emlakçımız Efe bana bir ev buldu. Baraj yolunda mükemmel evler.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
3 tane.
Efe'nin sana bulduğu ev <laughs> pek hayra alamet değildir.
5+3'müş ev. Mükemmel bir ev. 10 katlı.
Kanka nereye gidiyoruz şu anda? Baraja mı iniyoruz direkt?
Aynen baraja ama kestirmeden değil. Normal baraj iniş yolu. Ondan sonra
Zaten şu an kestirmeden inemeyiz.
yani arkada kaldı. Ondan sonra 20 ton var arkamda bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Efe'de de 20 ton var. Oğuzhan'da da
Bende 60 ton var. Ben çok ağır birisi olduğum için.
60 tonluk bir karavan var.
60 ton. Evet.
Aynen.
Direksiyon ayarlarım bu arada benim hala 3 saat dönen halinde. Yapacak bir şey yok. 3 saatte döneriz artık.
Evet, Kerem'e ev almaya gidiyoruz. Sen ne yapacaksın oğlum evi ya?
Sana da alak mı bir tane? Ya baraj yoluna yerleşiyor mu iyice artık ya?
Manyak mısın? Bak benim gibi yap. Arkana karavan al, gez dünyayı ya.
Ya çok geziyorsun ya sen de.
Ben mi?
He.
Bırakmıyorlar ki gezeyim. Banladılar işte.
Aga be. Sıçak da burada banlamıştı seni değil mi?
Selamünaleyküm kankam. Ortak.
Sıçak da seni burada banlamıştı değil mi?
Emanet hesaplar.
Sıcak. Beyler siz niye yavaş geliyorsunuz ya?
Bizim 20 tonumuz var, 20 tonumuz.
Ya kimlerle oyun oynuyorum ya?
Bastı gittiği için arkadaş.
Araba sürmeyi bilmiyorlar.
Araba sürmeyi mi bilmiyorlar? Geçen gün arkandan geliyordum.
Aynen.
2 saatte gidemiyordun. O zaman bir şey demedim.
Aha Oğuzhan kaza yapmış.
Aha Oğuzhan kaza yapmış.
Hadi oradan.
Lan sen burada mı kaldın? <laughs> Bir de bize araba sürmeyi bilmiyor diyor ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, siz çok istediniz Oğuzhan abi Skoda ile baraja in diye. Ben de iniyorum.
İstediler mi?
Yok. <laughs> Oğlum benden hiçbir şey istenmiyor biliyor musun?
Aga be. Kanka aslında güzel bir şey istenmemesi ya.
Ne bileyim ya.
Ya bazen çünkü isterken cıvkı çıkabiliyor biraz, böyle emrivaki istiyorlar.
Bana sürekli He.
Yap, et, şunu et, bunu yap. Ve fazla fazla yap istek gelince bunaltıyor biraz insanı.
Ya orası öyle de ne bileyim ya.
Mesela en basiti şöyle söyleyeyim. Citroen Berlingo çek dediler. Ama Berlingo ya eski sürümlerde bile çıkmamış ETS2'ye mod olarak.
Buradan Akdeniz Transport'a selam olsun. Geliyor birazdan sizin önünüze.
Aleykümselam gelsin reis.
Adamın dibidir kendisi.
Bu siyah olan mı?
Aynen, tanımıyorum ama çok kral hareket yaptı biraz önce.
YouTube Kerem Kulak ne yaptı? Yol verdi.
Yok, ben ona yol verdim. O da bana selam verdi.
Vay be. Kral be.
Artık insanlar birbirine bile selam vermezken bu adam bana verdi, düşün yani.
Bak bu da verdi. Gölge kurucu. O Gürerler.
Aleykümselam. Beyler benim transit burada kalmış lan.
Reis ya.
Bak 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 bak.
Ha.
Bak bak.
Güzel izlendi ama o transit ha.
Aynen. Efe nereye gidiyorsun?
20 A.
Sağ sol bir yer söyleyin.
20'a gidiyoruz.
Ben direkt gidiyorum ama.
Biz en son şeye yaklaş... Efe! Hop! Efe!
İnşallah aşağı uçarsınız. Bakayım.
Evet. Süperdi.
Efe! Efe geçmiş olsun.
Hemen geliyorum.
Lanet olsun, geliyorlar. Aşağı uçmamışlar.
Kara böcek gibi yatırdım Efe'yi ben.
Efe yattı mı?
Evet.
Şu an gerçekten yatıyor mu?
Efe şu an ters. Ters yatıyor böyle.
Ulan Efe. Senin bu çektiğin ne ya?
Uykum geldi de
Uykun mu geldi?
Neyse.
Aynen. Yatayım dedim orada ya.
Şaka.
Tır yorulduğu için kaç saattir dolanıyoruz biz video dışında.
Aha.
Kaç saattir?
Bilmiyorum, bir saati geçti çok rahat. Kirkenes'e gittiğimde ha dedi ki videoyu ne zaman atacaksın dedi.
Bir saati geçti değil mi?
Dedim video değil ki. <laughs>
<laughs> Kanka ben
Ben geliyorum.
Kirkenes'e de daldım.
direkt gidiyorum ama evlerimiz nerede? Ev, sizin evde <laughs> benim de uzakta.
Evlerimiz... Aa, Oğuzhan da sahiplendi şu an bir tanesini. Devam et, devam et, ben söyleyeceğim.
Evler nerede beyler? Burada ben direktmen bir evler var önümde ama burası mı?
Yok bu değil, bu değil. Bunlar yol üzeri abi. Bunlar bize yaramaz.
Aleykümselam kankam.
Vur vur, ağzını kırdım vur.
Kim vurdu lan?
Vuruyordu az daha. Yavaşlamasam giriyorduk kafa kafaya.
Olsun, olabilir böyle şeyler, yapacak bir şey yok.
Ben gelebilirsem.
Efe gelebilirse.
Efe kestirmeden aşağı in kanka sen.
Neyse. Emlakçımız öldü. Ben.
Artık ben emlakçıyım.
Ay eyvah, sen satarsan yandık.
Aynen.
Efe ev kaç paraydı?
Hallederiz aramızda ya.
Bence de söyleme.
Yok sen bana söyle, fiyat söyle.
Oğuzhan onu 2-3 bin bindirir. 2-3 katını bindirir, öyle satar bana. Söyleme.
Sen o evleri yanlış kurdan bakmışsın. O evleri bir arttırmamız lazım bizim.
Euro kuruyla bakacak Oğuzhan onlara bir de.
Tamam at.
Aynen.
Kuveyt dinarı.
Kerem daha çok var mı?
Var var daha. Şirkete yaklaşınca oralarda.
Madenin yanından da ev almazsın ya.
Maden değil bu, baraj baraj.
Tamam. Baraj da sonuçta bu maden.
Mis gibi bak suyumuz. Suyumuz var.
Elektrik çıkartıyor ortaya.
Mis gibi suyumuz var. Elektriğimiz var.
Var da var.
Var yani. Vara vara.
Burada şimdi balık ekmek yapmadık mı?
İşte sen ev al, gerisi kolay. Her gün balık ekmek.
Benim parayı Efe versin.
Her gün mangal.
Ben
Bu arada bu tıra tır...
Gerçi ben karavanla geziyorum lan. Benim eve ihtiyacım yok ama ben buradan bir tane ev alacağım. Kerem'in evi benim ev. Benim ev yine benim ev. Onun için sıkıntı yok.
Aa, Ahmet eniştemin lafı. Harbi diyorum. Ahmet eniştem de hep böyle diyor ya. Benim arabam sizin arabanız. Benim arabam yine benim arabam diyor. Şey pardon, sizin arabanız benim arabam diyor. Benim arabam yine benim arabam diyor.
Aynen öyle kanka. Burada aramızda yabancılık yok yani.
Yani. Hepsi benim. <laughs>
Aynen hepsi benim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğenmeyi, yukarıdan da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar buraya kadar izlemediyseniz de beğenebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil yani. Asla bir şey demem.
Evet, tren götürüyor. Sollamayacağım. En son tren solladığımda ban yemiştim.
Aga be. Belki admindir ha. Demek ki sen o gün Levent abi o yüzden sollamadın.
Vitalya. İsmi Vitalya. Levent abi.
Şimdi tren dorseliydi admin falansa.
<laughs> Aynen. Belli olmaz yani. Gizli admin olabilir.
Zaten o videoda diyorsun o zaman sen adminsin.
öyle.
Aynen. Efe?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Efe yetişebilecek mi?
Ben yetişemiyorum.
Efe yetişir ya. Eski jetçilerden kim kaldı? Bir ben, bir sen, bir Efe.
Beklersiniz ya. Sıkıntı olmaz.
Efe.
Sıkıntı yok kanka. Yarın sabaha kadar zamanım var.
He. Sen istersen direkt dön geri, yukarıdan baraja kısa yoldan gir.
Öyle yapıyorum.
Aynen.
Oğuzhan yavaşla Oğuzhan. Neredesin?
Eve geldik mi kanka?
Aynen o sağda bir tane çıkış var, gördün mü? O orada bekle beni. Orası olması lazım galiba. Ha.
Emlakçı geliyor.
Neresi lan?
Emlakçıyı da bekleyin.
Emlakçı gelsin.
Neresi kanka?
Şu an neredesin? Önümde misin? Bakayım. Ha, beni takip et şimdi. Bekle burada, bekle burada.
Bekleyin siz orada.
Kanka beni sollama, beni sollama.
Dörtlü mörtlü.
Admin geliyor, beni sollama.
Admin mi geliyor?
Heh.
Yok yok. Ha, şimdi buradan girecek.
Geliyor geliyor abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Emlakçı geliyor. Şey yap.
Emlakçı reis.
Tamam, Efe de geliyorsa eksik yok demektir.
Bak şurada ağaçla üçlü ikisinin arasından girebiliyorsak giremedim ben. Az bir şey zorla, az bir şey şöyle sokacağım bunu buraya.
Girin.
Lan ya benim direksiyon yüzünden sokamıyorum ki. Al işte nasıl kaldım?
Ya kardeşim, ev diye aldığınız yer neresi ya?
Ya ev burada burada. Sokamadım ama.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Ben girerim. Dur oğlum, tamponumu götürdüm, dur ya.
Ver tamponu bana. Tamponumu ver.
Arkada dur. Ben şuradan git.
<laughs> Benim tır girmiyor. La girmiyor. Aha girdi. Aha. Hadi. Hadi Iveco. Hadi oğlum.
Emlakçı yetişmiş durumdadır.
Emlakçı gel. Çıktığımız yerden giriyorum ben emlakçı.
Tamam geldim.
Aa emlakçı geldi. Helal la emlakçı.
Evet ikiniz de kaldınız orada.
Ben giriyorum, az kaldı. Arkandan adam seni bekliyor.
Ben dedim Efe'nin bulduğu ev offside'dır diye.
Hadi bismillah. Buraya demek ki Skoda ile gelmek lazım. Oğuzhan'ın kalması saçmalık yani. Ben tırla girmeye çalışıyorum.
Hadi oradan.
Lan niye girmiyor Efe?
Arkadaşlar ben aşağıdan giriyorum.
Aa ben girdim, tamam gel gel.
Tamam.
Ben girdim. Şimdi şuradan bakayım şöyle evlere bir. Hoşuma giden bir tanesini alıyorum ben hemen buradan.
Efe gel gel Efe gel. Gel Efe gel.
Geldim.
Efe burada jipli olan ev kaça satarsın burayı bana?
1 trilyon orası ya.
1 mi trilyon?
Aynen.
Yok ne 1 trilyon 8 trilyon.
Haydi canım. Ben burayı almak istiyorum. Burası güzel. Kapıda arabam da var. Mis.
Benim evim neresi olsun?
Araba satılık değil yalnız.
Araba satılık değil mi?
Beyler aha burası benim evim, haberiniz olsun.
Neresi?
Burada gördüğünüz bütün evler.
Ya yürü git.
Evet. Bu.
<laughs> Bakayım şöyle evlere bir. Aa senin transit burada la Oğuzhan, gel sen buraya al.
Bakayım. Bakayım nerede lan?
Senin transit burada. Aşağı gel az bir şey. Sıfır kamerasıyla. Oğuzhan'ın transit burada. Ben
Efe peşinden birisi geliyor. Kim Efe?
ya görüp dalıyorlar buraya hep.
Bilmiyorum da.
Ben buraya niye geldim?
Efe ben buradaki bu evi almak istiyorum.
Gel.
Bunun garajı olan bir ev var mı ya burada bir yerde, bakayım şöyle bir.
Yok galiba ya.
Aşağılarda girişine doğru var. Güzelmiş aslında. Ben bunu alacağım Efe. En aşağıda siyah bir tane araba var önünde.
Tamam verdim.
Orası çok güzel. O siyah arabayı da alırız sahibinden.
Evet ben buraya giremiyorum arkadaşlar.
Ya bir de bana laf ediyordu. Gör.
Buralar eskiden hep dutluktu.
Tamam ben burayı alıyorum Efe. Kaça satıyorsun?
Tamam. 1 trilyon veririz ya.
Tamam 849 milyar var bende zaten. Önemli değil parası çok da. Evet arkadaşlar.
Efe 150 vermeden tapuyu verme ha.
Geldim.
Geriye kalan.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni evim burada görmüş olduğunuz gibi.
Hangisi senin evin lan?
Gel bak aşağı doğru göstereyim. Çıkayım. Efe in aşağı.
Nereden?
Efe in aşağı.
Ben indim de kayboldum şu anda.
Tam tam yok daha inmedin. Sıfır kamerasından çık gel. Biz tırla iniyoruz şu an.
Heh, şurası olsun işte. Böyle.
Bu değil, bu değil. Şu bak siyah araba var şurada bak, gördün mü bak.
He şurası mı?
İki katlı bak, çok güzel bir ev.
Buraya
Aa burası.
Bu yol nereye gidiyor lan?
veririz.
Ben burayı almak istiyorum işte.
Şu an aldım.
Ben burayı alıyorum abi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün de ölmedik.
Tamam. Alıyorum o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
Al al tamam hayırlı olsun.
Aldım gitti arkadaşlar. Artık baraj yolunda evimiz var. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla baraj yolu için de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bundan sonra videolar birçoğu burada başlayabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.